Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Pass Plus aldık. Arkadaşlar, toplayacağım bunları. Ama kredileri toplamayacağım. Çünkü bütün karakterlerim açık. Arkadaşlar, toplayalım. Elmas. Elmasımız bayağı bir olacak. Star hediyesinden bir şey çıkmadı. Evet. Spreyimiz de geldi. Süper Ender oldu ya. Kredileri almıyoruz. Bir daha star hediyesi. Uy, gizemli. Hadi bir kostüm falan ver. Hadi. Ya bu ne ya? Arkadaşlar, bunu da şimdi almayacağım. Ve arkadaşlar, 20. kademeye gelmişiz. Ben burayı kasınca da video çekerim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın.